Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni yasama yılı başladı diye Kahramanmaraş Milletvekili, AKP Milletvekili Vahit Kirişci, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne hazırlattığı bu ikramları bize yollamış. Cevizinden biberine, kurutmasından pastasına, yöresel ürünlerine Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi güya bizi meclisin yeni yılında açılışında unutmamış. Vahit Kirişci, AKP milletvekili, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı, biz milletvekillerinin bu ürünlere ihtiyacı yok. Sen bu ürünleri Maraş'ta depremde hasar gören, evine ekmek götüremeyen, çocuğuna rızık alamayanlara ver Maraş Belediyesi. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı, anlaşılan 31 Mart seçimlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendine lobi oluşturuyorsun. Yeniden belediye başkan adayı olmaya mı çalışıyorsun? Bu ne demek? Milletvekillerine bunu göndererek, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerine bunu göndererek, HDP milletvekilinden İyi Parti, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Milliyetçi Hareket Partisi, bütün milletvekillerine bunu göndererek kendine PR mı yaptın? Ne iyi adam mı dedirttirdin? Tekrar ifade ediyorum. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, bu ürünleri yüreğiniz varsa, insanlığınız varsa, hani deprem zamanı diyordun ya Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı, buraya hiç kimse gelmedi, yardım eli uzanmadı diye yalan konuşuyordun ya. İşte o yalanın yerine bu ürünleri Kahramanmaraş depremzedelerine dağıtmalıydın. Bu ürünleri Demokrat Parti İstanbul Milletvekili Cemal Enginyurt olarak kabul etmiyorum, iade ediyorum ve Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Vahit Kirişci'yi şiddetle kınıyorum.